Seçkinciğim merhaba, nasılsın?
Teşekkür ederim. İyiyim. Sen nasılsın?
Sağ ol, sağ ol. Çok teşekkür ederim. Birlikte yeni bir yola çıktık.
Evet.
Yani e, bir bir şeyler verelim istedik insanlara. Yani kendimizden e, birlikte paylaşmak.
Paylaşmak yani e, bir sohbet edelim. Sohbet ederken deneyimlerimizi, yaşadıklarımızı, görüşlerimizi, e, düşüncelerimizi paylaşalım.
Hı hı. Hı hı.
E, bizim yanlışlarımız olabilir. Onları bize göstersinler. İnsanlar bizden e, belki bir feyiz alırlar. E, kendilerine
Eskiden insanlar böyle hususiyetle ben yetiştim o döneme. Hafta sonları, cumartesi pazarları saat beşten sonra, mesai bitiminden sonra toplanırlar. E, dertleşirler. Kendi tecrübelerinden, tecrübelerini anlatırlar. Yaşadıklarını anlatırlar. İnsanlar dinler onları.
Evet.
Çevrelerinde gençler vardır. Bir şeyler öğrenirler. Onlar sadece kendilerini anlatırlar. Yaşadıklarını anlatırlar. Vaaz nasihat vermezler. Yani hutbe vermezler. Böyle yapacaksın, şöyle yapacaksın demezler. Sadece kendi yaşadıklarını paylaşırlar. Biz de böyle bir niyetle yola çıktık. Peki e, isim ne olacak? Yani ne diyelim? Bir muhakkak elmanın bile çok çeşitlisi var. Starling'i var, işte e, Amasya elması var, Starling elma var, yaz elması var. Programa ne diyeceğiz? Biz ne diyeceğiz buna?
Şöyle, benim aklıma şöyle bir şey geldi Burhan.
Hı hı.
Ee, insan sırtında bir çuval taşır, arkasında bir çuval sürükler. Bir ipe bağlıdır o.
Evet.
İpi kesemezsin, çuvaldan da kurtulamazsın.
Evet.
Ee, çuval hareket ettikçe, yürüdükçe dolar.
Evet.
Doldukça ağırlaşır ve hareket etmeni engeller. Zaman zaman durup o çuvalı temizlemek, içindekileri boşaltmak, bir kısmını boşaltmak gerekir.
Evet.
Ve bu çuval bizim geçmişimiz, deneyimlerimiz, yaşadıklarımız, artılarımız, eksilerimiz.
Evet.
Ee, bunların bir kısmından kurtulmamız gerekiyor. Onları boşalttığımızda çuval hafifleyecek ve biz ileri doğru hareket etmeye, ilerlemeye, gelişmeye devam edeceğiz. Ee, zaman zaman da durup işte bu bizim gelişmemize, ilerlememize yardımcı olacak çuvalda bıraktıklarımızı çıkartıp insanlarla paylaşmak gerekiyor.
Çuval mı diyeceğiz programa?
Çuvaldan çıkanlar.
Ha, çuvaldan çıkanlar.
Evet, yani var.
Peki sponsorumuz var mı?
Çok da e, kaliteli bir sponsorumuz var. Çok da sigorta sponsorluğunda e, yapıyoruz bu programı.
<laughs>
E, sağlam bir sigorta şirketi.
Çok güzel. <laughs> Yani şimdi e, programı izlerken şimdi neticede bizim başımızda bir RTÜK olmayacak. Ama olur ya yarın öbür gün e, de, değerli büyüklerimiz, <laughs> değerli büyüklerimiz buraya da RTÜK de getirebilirler.
Ne olacağı hiç belli olmaz. Durumdan vazife çıkaranlar da olabilir.
Yani tabii durumdan vazife çıkaranlar da olabilir ve hiç ummadık anda elimize bir tebligatla e, karakola bekleniyorsunuz, savcılığa bekleniyorsunuz. İşte YouTube'da, Facebook'ta, sosyal platformlarda şöyle bir programda şu cümleyi söylemişsiniz diyenler olabilir. Biz o insanlar için şimdiden ne diyoruz? Çok da sigorta.
Da sigorta.
Yani çok da sigorta. Peki e, azizim, bu çuvaldan neler çıkartacağız biz?
Bu çuvaldan güncel çıkacak. Bu çuvaldan siyaset, politika, tarih, kültür, edebiyat, sanat, spor, e, deneyimlerimiz, aşklarımız, bunların hepsi çıkacak.
Hı hı. Evet. Aşklarımız te- tehlikeli bir alan.
Tabii ki yani e, e, tehlikeli ama
Aşk dediğin zaman ayrı, aşklarımız dediğin zaman tehlikeli alan. <clears throat> Yani aşklarımız, ha, aşklarımız deyince zırh giymemiz lazım abi.
yani şimdi iki kişiyiz, iki, iki, iki ay şimdi e, çoğul söyledim. E, bir, bir insan birden fazla kişiye, tabii ki aynı anda değil, farklı zamanlarda aşık olabilir.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bir insan aynı kişiye farklı zamanlarda farklı nedenlerle aşık olabilir.
Evet.
Bir insan bir kişiye farklı zamanlarda farklı nedenlerle aşık olabilir. Aşık olduğun kadının, yani önce ses tonuna aşık olursun, başka bir gün gözlerine aşık olursun, başka bir gün ellerine aşık olabilirsin.
Evet.
O yüzden e, aşkı tekil olarak kullanmak çok doğru gelmiyor bana.
Ancak abi şunu söyleyeyim. Bir kadının aklına aşık olmak kadar güzel bir şey yok. Yani bu, bu muazzam bir şey.
Onu
Bunu e, her erkek ya da her kadın yaşayabilir mi? Yani bir insanın aklına aşık olmak. Yani bir kadının erkeğin ya da bir erkeğin bir kadının aklına aşık olması. Yani bu muazzam bir şey. Yani e, çuvaldan aşk da çıkacak dedin ve e, biz e, fark etmeden çuvalın ağzını ilk daha programda araladık. Şöyle bir aşkı tuttuk.
evet, evet.
Bir aşkı tuttuk, çıkarttık. Abi aşk öyle bir şey ki e, her ne olursa olsun bizim toplumumuzda aşk ile seks birbirine karıştırılmış vaziyette. Yani aşkın içinde seks var mıdır? Olabilir, olmayabilir de. Yani içinde seks olmayan aşkı ben çok gördüm, yaşadım. Bir insanın hürmet ile bir e, değer verdiği bir kişiye kalben bağlanması. Aşktır bu ya. Bir insanın kalben değer vermiş olduğu bir bireye onun menfaatleri için kendi menfaatini düşünürken onun da menfaatini düşünmesi, onun da yanında durması. Aslında aşk dostluğun bir nüvesi, bir parçası.
Ama kadın erkek aşkı dediğin zaman, yani karşılıklı iki cinsin birbirine aşkı dediğin zaman iş tamamen farklı bir platforma gidiyor.
Şimdi e, aşk ve seks, cinsellik e, yan yana durabilir. Tabii ki durmalıdır da.
Elbette.
E, ama bizim bunu, daha doğrusu bizim toplumumuzda bunun karıştırılmasının, birbirinin içine bu kadar sokulmasının nedeni yabancılaşmamız.
Evet.
Şimdi e, Türkçe'de iki sözcük var. Sevi, sevgi. Sevi aşk, sevgi, sevgi.
Hı hı.
E, ama kendi kültürümüze, kendi dilimize o kadar yabancılaşmışız ki İngilizce'de bunu karşılayan yalnızca love, aşk, sevgi.
Evet, love.
İkisi de aynı terimle, aynı sözcükle adlandırılıyor. Ama Türkçe'de aşk vardır, sevi vardır, bir de sevgi vardır. Aşk, sevi kimyasal bir reaksiyondur. Bir anda gelir, saman alevi gibidir. Parlar ve kısa sürede söner. Ve aşk gelirken haber vermez. Aşk geliyorum demez. Bizzat kendi gelir. Bak bela da aynı şekildedir. Bela da geliyorum demez. Bizzat kendi gelir. Buradan parantezleri sadeleştirirsek aşk eşittir bela anlamına varabiliriz. Biz iki sözcükle anlatıyoruz. Sevi diyoruz, aşk diyoruz.
Ama elin adamı tek cümleyle, pa pardon, tek kelimeyle, tek kelimeyle.
Tek tek sözcükle anlatıyor. Love diyor. Her şey onun içinde. Ee, işte seks yapmak da onun içinde, aşk da onun içinde, sevgi de onun içinde. Ee,
Bizim lisanımız aslında detaylı anlatabiliyor. Kelimeyi düzgün seçebilirsen, kelimeyi düzgün seçebilirsen çok detaylı anlatıyor.
evet.
Sana yani niyetinin ne olduğunu en başında bildiriyor.
Şimdi e, bir o şey var, dilde yabancılaşma var.
Hı hı.
İki, dijitalleşme var.
Hı hı.
Ee, üç, tüketim toplumu haline gelmemiz var. Bunların e, altında yatan bu üç neden şey.
Hı hı. Yani şimdi lafını saygıyla bölüyorum. Şöyle bir şey söz konusu. Ee, toplumda dejenerasyon ikimizin de yetiştiği bir kuşakta, yani bin dokuz yüz seksenlerde e, televizyondaki dizilerin değişmesiyle bir şeyler başladı. Yani mesela e, bizim çocukluğumuzda bir Dallas vardı. Yani e, J R vardı, e, Lucy vardı, Sue Ellen vardı.
Evet, evet, evet. Çok tipik bir örnek.
E, Lucy bir parça mini etek giyecek, baldır gözükecek diye ya da Sue Ellen eğildiği zaman degaje verecek, göğsünün çatalı gözükecek diye annelerimiz, babalarımız bizi akşam saat sekiz, sekiz buçukta odalarımıza gönderirdi. Çarşamba günleri de Constance vardı biliyorsun. Ne, neydi filmin ismi?
Evet.
Flamingo Yolu. Flamingo Yolu J R Titus'un kızı, kızı e, Constance vardı.
Evet, evet, evet.
Constance şuh bir hanımefendiydi. Biz onları göreceğiz. Constance birisiyle öpüşecek. A, ayıp olur mu? Yani o dönemlerde bizim toplumumuzda aşkın bir safiyahane durumu vardı. Bir temizdi. Yani e, aşkta artık böyle e, cep telefonundan, WhatsApp'tan mesajlar çekmek değil. Sokaktan geçerken kız arkadaşımızın evine bakmak. Ya da kız arkadaşımızın yukarıdan bizi sokaktan geçerken perdenin arkasından izlemesi. Aşk buydu o dönemlerde ya. Beklemek de hasretti. Şöyle bir örnekten bahsedeyim. Benim oğlan koca kazık oldu. Şu anda Hong Kong'da. Evde oturuyorum. Ee, Sim, orijinal Sim, günahkar. Antonio Banderas da e, kadın ismini unuttum. E, şu hatun, Brad Pitt'in eşi.
Bilmiyorum.
Angelina Jolie. E, Angelina Jolie. E, sağlam bir sahneleri var. Yani Günahkar filminde sağlam bir sahneleri var. Oğlanın, çocuğun annesi geldi, ne yapıyorsun dedi. Yani kapat. Yani bu hoş değil görüntüler. Ben kapattım. Ya dedim kimse yok. Film izliyorum. Bizim hergele orta sehpanın altından sürünerek çıktı. Ne yapıyorsunuz ya dedi, film izliyoruz burada. Adam da altı yaşında. <laughs> Adam altı yaşında. Yere dayanmış Angelina Jolie ile e, Antonio Banderas'ın güreşini izliyor. Bizim dönemimizden bu döneme. Artık şimdi bütün dizilerde, bütün filmlerde ya bu neydi? Ee, bir Bodrum'da çevrilen bir film vardı. Ee, Gençlik Rüzgarı mıydı? Gençlik Ateşi miydi? Neydi? Gençler oynuyorlardı.
Ee,
Birbirleriyle her türlü turnike serbest. Aşk değişti baba. Aşkın anlayışı da değişti toplumumuzda.
şimdi e, bak şey geliyoruz, işte tüketim toplumuna geliyoruz, dijitalleşmeye geliyoruz. Önce dilde bir erozyon yaşandı. Aşk, seks, cinsellik aynı potaya kondu. Ee, bunun yanında çok hızlı yaşamaya başladık. Ee, şimdi bizi dinleyenlerin, çevremizdeki insanların pek çoğu hayatında mektup yazmamıştır. Biz mektup kuşağıyız. Her gün mektup yazardık sevdiğimiz insana. Arkadaşlarımıza, dostlarımıza bayramlarda tebrik kartları atardık.
Elbette, elbette.
iki üç hafta önceden, bir ay önceden başlardı onun telaşı, kartları seçme.
Allah aşkına şu programda e, bayram tebriklerini, kandil tebriklerini bir işleyelim abi. Muhakkak yani bunu bir işleyelim abi.
Özellikle şey. Ha?
Yani şu hazır mesajları bir işleyelim. Bu muhakkak bizim bir şeyimiz olsun. Bir kenarda notumuz olsun.
Şimdi bu e, dijitalleşmeyi, tüketim toplumu olmayı, mektuplaşmayı, kandil, bayram mesajlarını, yılbaşı mesajlarını onu e, şimdi bir kısa mola verelim.
Evet. Onu bir o, o ayrıyetten bir işleyelim abi. Evet.
E, sonraki Birleşimimizde bir araya geldiğimizde de onu konuşalım.
Hülasa-i kelam. Toplum aşk noktasında belki bir yerlere idrak edebilme noktasında belki bir yerlere geldi ama bu süre içerisinde çok şeyler kaybetti.
Evet, şimdi e, Dallas konusunda ayrıca başka bir örnekle destekleyeceğim ben. E, kırılma noktamızı da çok iyi gösteriyor. on iki Eylül e, çok ciddi bir kırılma yarattı. E, kültür erozyonunun hızlandığı bir dönemi açtı.
Evet.
E, hani tabii ki o kadar keskin değil ama on bir Eylül'de e, Dallas'ta Bobby'yi, Bobby Ewing'i tutan, destekleyen, e, ezildiği için onun yanında olan insanımız on üç Eylül'de işini bilen adam olarak J R'ın yanında yer almaya başladı.
<laughs> Harika. O zaman e, bir diğerden, e, bir diğer e, çuvaldan çıkanlarda şeyle başlayalım abi.
Çuvaldan çıkanlar
O mahur beste çalar, Müjgan'la vedalaşırız.
şarkısı ve şiiriyle başlayalım. Hı hı.
Öyle miydi?
O mahur beste çalar, Müjgan'la ben ağlaşırdık.
Müjgan'la ben ağlaşırdık. Bir dahaki e, çuvaldan çıkanlara Müjgan'la ağlaşarak başlayacağız. Vedalaşıyor muyuz? Mola mı diyoruz?
Mola diyor.
Şimdilik mola. Abi çok iyi oldu be. Burada tabii çıkartacak olduğum var.